Merhaba K'ler, ben Muhteşem Robot. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Don't Press the Button oynayacağız. Yani bunda Doge'ye aslında duş diyoruz. Bunu öğrendim. İşte onun kadar tatlı roundlarda hayatta kalacağız. Eymen var. Demin Robux olduğu için güzel bir kostüm. Anam! Burada bu üçgene gelin. Üçgen. Senin ben.
Ben de öldüm zannettim bir anda. Lan yine ne?
Lan gene mi?
Oha, bu arada bir tane Bacon
Eymen bunda ayvayı yedik.
ölmedi.
Bekle, bir videoyu durdurmayacağım. Durdurduğum ilk anda ölüyorum. Şurada bir videoyu durdurmayayım biraz. Bunu sürekli yürüyeceğiz. Bunun tek olayı. Ya da ölmek. Oha, parçalar babaannesinin yazlığına gidiyor birader.
Kurtarmadım.
Lan gene mi? Ebesinin nikaka ka hı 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 hı.
Şeyine benzedi.
Bakalım gene aynı mal round çıkacak mı? Hemen bastın mı? Anam demek ağız. Bunda kaçacağız. Aa, foot boy bize göre. Mesnevi saldı. Çok kolaydı. Emilen diye birisi. Bunda yüzümüze mi yüzümüze masa açacağız. Hadi görüşmek üzere. Lan. E nasıl böyle kaldım? Anam bunda doğru yeri bulacağız hemen. Gel gel mavi mavi. Hadi birini seç artık. Kırmızı tamam. İçeyim sütümü. En azından egzersiz özelliği olsun. Geldim geldim. Abicim kaybetmedin. Hemen bekle, hamburgerimi yiyip geliyorum. Tamam geldim. Green Jumps on Surviving. Eymen abi teşekkürler. Hemen platforma gel, platforma. Sütlü platforma çünkü süt döktüm. Hemen bunda daşları izle, daşları. Ortalarında kalacaksınız bunların, hep ortalarında. <laughs>
Kral Emir bana ne haber yazmış.
Tornado var. Ulan. Şimdi bekleyin. Bundan mesnevi olacağım.
Mesnevi'den deri saldı. Hatta bunda silaha basınca da böyle oluyor. Çıldırıyor adeta. Aa, dojlar çıktı. Dojları severim. Dojlar sizin en büyük hayranınızım. Keşke benim de doj arkadaşım olsa. Bana WhatsApp'tan yazın. Bu arada benim WhatsApp kapalı. Benim WhatsApp'ım yok ya. Oha. Dojlar sizi çok seviyorum. Sırtına binmek istiyorum. Sırtına masaj yapmak. Yediğim hamburgeri sana da ayırırım. Bu ne lan? Aşk yaşandı resmen.
He.
Ana yine. Bitmesin bu eğlence. Hmm. Dojlar. Sırtını kaşıyım bak. Süt veriyorum sana bak. Süt. Damlar oradan.
Tamam.
Ne oldu lan az önce? Anam demez. Lan gene.
Ana.
Ana babaannemin yazlığına gidiyorum. Bak vitamin vitamin dolu çikolatalı çikolata süt içtim ve babaannemin yazlığına gidiyorum ya da Allah'ıma. Emin gel bihli.
Her şeyim bu.
Adeta Hüseyin Bolt olduk. Ne oldu? Bu eve girmeyin, patlıyor. Mal mısın Eymen?
Evi dışında
Aha, fight vakti. It's fight time. Kılıcım geldi. Suratınızı kıracağım oğlum sizin. Beycon sen bittin. Beyconları sevmem. Final savaşı.
hemen derken
Şimdi düdüğümü çalıyorum. Çal.
oha, birisi intihar etti lan. Bir tane kız intihar etti. Ama oyunda. E, hikaye.
Bu da ne? Hamburgerle patlayan ev. Ya da hamburger siyentisi. Babaannemin yazlığına gitmek istemiyorum. Butona yemek yedireceğim bak. Buton Bey. Bak bunu yiyorsun tamam mı? Şuna çay dökelim bir daha da bozulmasın. Christmas çeşi bu. Çaşı diyorum ya. Yok çişi. <laughs> I wish you are ama çayı. I wish yopa yopa çayı oa. Lan bomba var.
Ben de döne döne intihar ettim.
Ee? Babaannemin yazlığına gitmeyeceğim. Hemen gitsin.
Biz, biz, biz.
Uhu!
Ana bu geldi tekrar.
Yüzümüze tahta fırlatacağız. Tahta diyorum. Lan! Masat.
Oha lan, masa, masa yok burada.
Bu sefer o bir başladı. Yok babam. Pardon ebem. Öbesi. Evet efendim, bu paraları suratınıza suratına davet etmemi istiyorsanız w w w nokta brawlstarsgizgri nokta t v <laughs> muhteşem nokta com nokta tr adresinden gelebilirsiniz. Pastaya değen ödülü kazanır X'de. Yok bari suratınıza atam. Anam lav geliyor. Bunda bir taktik vereyim. Şuradan çıkabiliriz. Göstermedim.
Lan oğlum.
Ya hayır, girmeyelim başka oyuna, bu güzel. Tsunami ebemizi yok etti. Yok tehdit etti.
Ya ayıp kaç.
Hemen çıkma bak, videonun keyfi kaçar.
Ben
Benim de lazerden keyfim kaçtı. Patladı demin. Ana duş geldi. Hı! Lan bunu bebek yapar. Hangi mal bunları gönderdi lan? Ulan kaya geliyor kaya. Şu paraları alayım, alamayayım. O binize ben. Tamam Tsunami Bey, sakin ol. Alt tarafa orta parmak çekmiyoruz. Bittiniz. Bıçın. Oha. Vücudum babaannemin yazlığına gitti adeta. İtfaiyeci lazım. Muhteşem robot men. Muhteşem robot men. Günü kurtarır. Kötülerin ağzına pıttır pıttır vura vura gebertir. Çekilmezseniz tıklayamam. Hı? Ne yapacağız bunda? Lan doju atış. İntikamını almaz mıyım ben şimdi? Bir de bakıyor öyle mal mal. Senin tipine mi pine pu? Bu yüzden ben beyaz yerleri sevmem. Bilmiyorum. Bunu çekmeyeyim. Lan benim gideceğim yolları niye mahvediyorsunuz şefersizler? Babaannemizin yazlığını uçalım mı? Bu uzay sandviçi ne demişler atalarımız, uzayda ne yersen ye hep sana sandviç çıkar X'de. Ha, düel çıksın artık, düel. Aa, noob çıktı, noobları da severim ben. Hatta Magma Friends'leri. Magma Friends dediğim şey lav yaratığı olan. Uy. Bing.
Nob'un totosuna geldik ve totosundan osurarak çıktık. Biz niye osuralım oğlum, o osuracak. Çünkü midesinden biz çıktık. Ben de haçam, beni tutmayın oğlum, beni tutmayın. Terbiyesizler. Top mal olduğu için atamıyoruz. Lan yeter lan yeter. Bir daha ben bu duju atanın gerçek öpüş başladı. Ö, Oğlum atmayın atmayın, ben dujları severim. Bak hala atmaya çalışıyor mal. Al gitti. Oğlum o ne? Noob. İntikam mı alacağım? Bir tıklayamadım ya. Bunu sürekli butona basacağız. Bakalım. yüz on sekiz iyi. Anam bunda bayağı lazer var. Ben bunları yemem. Yerim. Ama yemek anlamında değil. Mecaz. Aa, biri popomu elledi. Şaka şaka, buton buldu bu karanlıkta burada. Takım olarak. Ne ara oldu buldunuz oğlum? Ben de aramaya başlamadım. Ana baba doğum günü mü kutladınız? Trivia mı? Yok trip. on artı on. Ne kadar kolay bir soru. otuz. Şaka şaka. yirmi. Tsunami'nizim ben. Lan Baldi. Oha. Yavaş be oğlum. İnsana yavaş slaplanır. Adamın totasına mı? Totasına ne lan? Totosuna mı yürüyor? Yavaş be oğlum yavaş, kafanda patladı ya lan. Lan yeter, nuba atıp durma.
Now that's a victory royale.
Kesin sen yaptın Victory Royale diyen mal. Ulan. Daşlara dikkat. Bunların daşla alakası yok. Meteor bunlar. Abicim millet butona basacak, tutuna değil. Platforma. Sona kalan çürük lav. Ulan. Tamam tornado be, ne sinirleniyorsun? Alt, alt tarafı orta parmak değil, böyle yaptım. Oh yeah. Bu ne?
Birlik bana yakıştı. Cheeseburger yiye yiye.
Seen in my life. It's a bind and a nine. Next to a bind and a nine.
Tamam normal abi, böyle senin bu oyunda ne işin var? Gel birilerini öldür. Abicim çekil bak, totuna basmayacağız. Butona butona. Al, al işte, al bakalım ne çıktı. Puh sana. Al Baldi geldi. Oha. Baldi'nin üstünden geçtim. Baldi Bey yürümeydin. Yürümeyeydin.
Mm,
Ben gel bana da al, ben şiş koyayım. Ne alakası var?
mm.
Lan? He, buton burada. Korktum bir an. Gene bir tane var. Ben çubuk adam oldum. Yeter, yapmayacağım. Bu adam gene poposunu uzatacak buna. Zaten ben totosunu bir kere kodladım. Kodladım mı? Kokladım. Leş gibi koktu. Al işte. Aa, fotoğraf şeyi. Abi beni arkam dönük çeksene, bu mal çünkü beni sevmedi. Bak sana arkam dönük o yüzden. Şimdi bak. Bak fotoğrafıma şimdi iyi izle. Bak herkes arkam dönük. Çünkü tarzım. Yeter o bine. Aha bu sefer şey yapacağım. Taksite lahu lavuguhte. Çabuk. Bakalım nasıl çıktım. E tövbe bismillah. Becoent'in ayağı gözüküyor. Kardeş gerçek olacak, ayağını koklamasınlar ha. Ne çıkacak? Mavi platform. Hepsi bir avuç mal bunların. Ev var, eve gitmeyin ama çatısına çıkın. Bum. Ölürsün öyle. Dev ağız var, üstüne yürüme. Yalnız dev ağızın sesi şeye benzemiyor mu? Bacon'daki taser'da vurduğumuz sese. Bu sefer şöyle yapacağım. Bak kameranın dibine girerek şunu yapacağım. Nasıl çıktım bak, gene çıkmadı bak doğru düzgün bak gene. Adam ayağını koklamayın artık. Oy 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 oy. Ay ölmüşlerimin toyuna rahatladı. Oy ne güzel masaydı. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Daha fazla round var. Eğer daha fazlasının gelmesini istiyorsanız ve bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve dilerseniz videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve zutut.